Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Cennette kadınlar dünyadaki eşiyle evlenmek zorunda mıdır? Aslında sorunun net cevabı cennette zorluk yok, meşakkat yok. Bir insanın istemediği bir şey kendisine asla teklif edilmez ve yaptırılmaz. Ama dünyadayken hanımından memnun olmayan bir erkek acaba cennete gittiğinde yine hanımdan memnun olmayacağının garantisi var mı? Veya ondan daha güzeliyle karşılaşacağının bir garantisi var mı? Tam aksini düşünelim. Dünyadayken kocasından memnun olmayan bir Müslüman hanım cennete gittiğinde dünyadaki kocasından daha güzel birisini cennette görecek midir? Çünkü Allahu Teala eğer bir karı kocayı cennete nasip etmişse onları birbirlerine alımlı, çekici ve istekli yaratacak. Belki de ondan daha güzelini Allah ona göstermeyecek. En güzeli kocası olacak, en güzeli hanımı olacak. Onun için dünyadaki standartlara ve şartlara göre karar vermek doğru değil. Biz ahiretin, cennetin inşallah yeni bir yaratılış yaratılacağımızdan dolayı oradaki şartlara ve duruma göre değerlendirirsek ve yanlış karar vermekten uzak kalacağız. Peki dünyadayken hiç evlenmemiş bir kız veya erkek cennete gitmişse kiminle evlenecek? Cennete de Cenab-ı Hak hiç evlenmeyen erkekleri evlenmeyen kızlarla evlendirebilir. Ayrıca cehenneme gitmiş kafirlerin hanımları da cennete giderse onlarla da evlendirebilir. Dolayısıyla e, birbirlerine ısındırır ve onları birbirlerine memnun edebilir. Peki dünyadayken birden fazla evlilik yapmış bir hanım acaba cennette hangisiyle evlenecek? Bu konuda üç tane farklı görüş var. Bir kısım alimler dünyadayken ilk ev kocasıyla evlenecek. Bir kısım alimler dünyadayken hangi e, kocasının nikahında öldüyse onunla evlenecek diyorlar. Ancak Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifin dikkate aldığımızda Peygamber Efendimiz bunu kadına bırakıyor. Yani kadın hangisini tercih ederse onunla evlenecek diye buyurmuş. E budur aynı durum e, birden fazla iki üç evlilik yapan hanımlar için de geçerli. Öyleyse şu ayet-i kerimelerin manalarını okuyarak cennetin şartlarını, cennetin konumunu ve durumunu biraz anlamaya çalışalım. Bakın, Orada canların istediği, gözlerin hoşlandığı her şey vardır. Fiha ma teştehihil enfüs. Yani nefislerin, canların arzuladığı her şey var. Ve gözlerin lezzet aldığı her şey, örneklendirme bu yani. Demek ki bir Müslüman cennete gidince nasıl istediği bütün yiyecekleri, bütün meskenleri elde edebildiği gibi, istediği, evlenmek konusu istediği her şeyde Allah ona lütfedecektir. Bunun bir problemi olamaz. Mesela bir tane de bununla ilgili e, Peygamber Aleyhisselam hadisini okuyalım. Dünya kadınları hurilerden daha güzel olacaktır. Cennetin şartları. Çünkü dünyadayken ibadetle, takva ile, ihlas ile bunlar yaparak cennete giden bir Müslüman kadın, yani insan kadın elbette cennet hurilerinden daha alımlı, daha çekici ve daha güzel olacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuş. Orada ahlakı en güzel olan, en çok sevdiği kocasını tercih eder buyurmuş. İşte bu bize gösteriyor ki dünyadayken evlendiği karısıyla, dünyadayken evlendiği kocasıyla cennete beraber gitseler bile evlenmek zorunda değil. Ama o dünyadaki kadının cennete gittiği zaman diğer kadınlardan daha güzel olma ihtimali, daha çekici olma ihtimali olduğundan sakın cennetle ilgili şimdiden karar verilmesin. Benim ebedi hayatta, ebedi cennette, ebedi hanım olacak diye her erkek dünyadaki hanımına bir huri gibi, her kadın da ebedi alemde, ebedi hayatta benim kocam olacak diyerek kocasına cennetin en güzel delikanlısı, en güzel, en alımlı, en yakışıklısı diye düşünmeli ve birbirleriyle ebediyen beraber olacak bir hayat tarzı sürmeye çalışmaları gerekiyor. Bir şey daha söyleyelim. Dünyadayken e, üzüntüler, kederler dünya standartlarından geliyor. Cennette üzüntü, keder, ızdırap, rahatsızlık, ayrılık yok. Hani bazen soruluyor, ya işte benim kocam benden ayrılırsa ben orada onu özler miyim? Hayır efendim. Kadın kocasından, koca karısından ayrılmak istemiyorsa hiçbir zaman ayrılmadan beraber kalabilirler. Aynı anda diyelim ailesinin yanında sohbet ederken aynı anda bir başka yerde bahçelerde lezzetlerle istifade edebilir. Aynı anda bir başka peygamberin sohbetinde bir dostunun ziyaretinde bulunabilir. Dolayısıyla cennet alemi birden fazla yerde bulunma imkanı sağladığından kıskançlık, çekememe veya nefret, öfke gibi hiçbir duygu bulunmayacak. Bütün güzel duygularla donatılacağız. Bir şey daha, bir Müslüman cennette sadece eşine şehvet duyacak.
Eşinden başka hiçbir erkeğe, hiçbir kadın asla kötü bir duygu, yanlış bir düşünce beslemeyecek. Dolayısıyla hiçbir erkek de eşinden başka hiçbir kadına öyle yanlış bir duygu ve düşünce içerisine girmeyecek. Öyle bir şey yok. Nasıl bu dünyada insan bir taşı eline aldığı zaman bir elma yer gibi ona herhangi bir istek duymaz. Elmaya istek duyar ama taşa duymaz, şekli aynı da olsa. Demek ki cennette de Cenab-ı Hak hanımlar aynı da olsa sadece kendi eşine, erkekler aynı da olsa sadece kendi eşine istek duyma duygusu verecek. Diğerlerine böyle bir duygu vermeyeceğinden bir kıskançlık, bir rahatsızlık da söz konusu olmayacaktır. Önemli olan oraya gitmeye çalışmak. Diğerlerini çok fazla kafaya takmayalım.